Merhaba arkadaşlar, Birader Oyuncular kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber onedio testi yapacağız. Onedio testinin en çok çözülen testlerinden biri ne kadar cahilsin testini çözeceğiz. Bakalım çözeceğiz diyorum. Çözeceğim. Ne kadar cahilmişim bunu ölçeceğiz. Bunu bile bilmeyebilirim, karıştırabilirim heyecanla. Kolay bir soruyla başlayalım demişler. Türkiye Cumhuriyeti hangi tarihte kurulmuştur? 23 Nisan Çocuk Bayramı, 29 Ekim 1920. Sırada telefondan bildirim geldi, özür diliyorum ses için. 1920'de bir şey olmadı herhalde ya. 29 Ekim 1923 dedim, doğru bildim. Peki Fatih İstanbul'u fethettiğinde kaç yaşındaydı? Gençti diye hatırlıyorum. 18 yani. Aynen. Bu cahillikle yine iyi bildiğin ilk soruyu. İlk soru muydu bu? İkinci soru nerede? Heh, tamam. Onu yanlış bilmişim. O zaman söyle bakalım, hangisi Kurtuluş Savaşı'na ait bir savaş değildir? Ne ya? Kurtuluş Savaşı'na ait bir savaş değildir diye bir soru var. Dumlupınar Meydan tarihinde hiç değildir bu sırada. Sakarya Meydan Muharebesi, Çanakkale Savaşı. Kurtuluş Savaşı. Çanakkale Savaşı ayrı bir savaştır. Yani Çanakkale Savaşı Kurtuluş Savaşı'na ait bir savaş değildir diyor. Çanakkale'yi kurtarmamız lazım ama Kurtuluş Savaşı'na ait bir savaş değildir. Evet, Çanakkale Savaşı'ymış. Üçüncü soru bildim diye sevinme hemen. Söyle bakalım Fransız İhtilali ne zaman gerçekleşti? İşte bunu bilmiyorum. Fransız İhtilali ne zaman gerçekleşti? Şimdi 1878, 1798, 1000... Abi şuralar çok değişik ya. 1799 herhalde. İkisinin sonu. O zaman ikisinden biri ama hangisi? 89'dan başladı, 98'de mi? Veya 1878'de mi? 89 diyeceğim ya. Aynen. O soruları herkes bilir. Söylesene, Kösem Sultan kimin annesidir Kösem Sultan? Bunu izleyenler bilir. Neydi o? Neydi ya dizinin adı? Neyse unuttum. Muhteşem, yani Muhteşem Yüzyıl'ı izleyenler bilmesi lazım. Kösem Sultan diye bir şey çıktı aynı zamanda. Bunu bilmiyorum. Kimin annesidir diyor. Kösem Sultan birinin annesi mi ya? O zaman dur. Deli İbrahim, 1. Ahmet, Kanuni Süleyman diyeceğim. Ah be, ben böyle bir cahillik göremedim diye. <laughs> Buraya kadar gelebildik. 5. soruya kadar geldik. Bunun cevabını merak ediyorum. Bir daha değiştiremiyoruz. Yenilememiz lazım. Onun cevabını merak ediyorum. Bir gidelim bakalım sonuna kadar. Bu.
Birinci Ahmet diyelim. Deli İbrahim'miş. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok kısa bir onedio testi oldu. Demek ki ben böyle bir cahillik görmedim ya şeklini hak ettik. Artık bilmiyorum. Onu hak ediyoruz. Bu soru cidden zordu. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şuradan da izlemediyseniz eğer şuradan da olabilir. Tam kestiremiyorum şu an. Şöyle olduğu zaman şuradan olması lazım. Yeni çektiğimiz YouTube Life'ın ilk bölümüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.